Ne oluyor babaya?
Rıza baba.
Bu araba ne böyle?
Günaydın.
Hah, günaydın Hüsnü. Gel, gel, gel.
Usta hayırdır toplanmışsınız böyle?
Arif müdürün işleri.
Ne diyorsunuz gençler?
Müdürüm, bu var ya bu. Adamın aklını başından alır ya.
Ne dersin?
Yani biraz fazla yakar ama aslan besleyen de ne yediğine bakmayacak değil mi?
Yani.
Bize ne peki bu arabadan müdürüm? Ya ben konuyu hala anlamadım.
Anlatacağım Seval komiserim. Bir sakin, bir sakin.
Hadi seni dinliyoruz Arif. İşimiz gücümüz var. Biraz çabuk ol hadi.
Şimdi, bildiğiniz gibi bu sosyal medya fenomeni arkadaşların hepsi incelemede. Bazılarının kara para gibi konulardan tepesine bindik.
Daha da devam ediyor soruşturmalar.
Heh. İşte o soruşturmalar kapsamında mal varlıklarına el konulan bazı şahısların araçlarını emniyette kullanmaya karar verdik.
Bunları yani.
Bizim özel ekibe de işte bu yakışıklı düştü.
Nasıl yani? Ekip arabası gibi mi bu?
Müdürüm bununla biz devreye mi atacağız şimdi?
Tam öyle değil tabii arkadaşlar.
Ya müdürüm başka işimiz gücümüz yokmuş gibi ya.
Sorma Hüsnü, sorma.
Hem topluma bir mesaj olsun hem de çalışma arkadaşlarımıza moral olsun diye düşünerek bu aracı ekibin en kıdemlisine tahsis ediyoruz arkadaşlar. Bunun anlaşılmayacak bir şey yok.
<laughs>
Neden yeteri kadar coşku göremiyorum Rıza?
Bir dakika. En kıdemli ben miyim burada?
Tabii birader.
Kusura bakma ama ben buna binmem. Hadi kolay gelsin size.
Aa, yapma. Gel buraya gel.
Yapma gözünü seveyim ya. Yapma böyle şey bırakılır mı ya?
Yapma. Aşk olsun gel şuraya.
Boşa seslenmeyin, Rıza Baba dönmez bence.
O zaman sıradaki en kıdemli Engin.
Ha?
Sana da böyle bir zamanda sormak nasıl olur bilmiyorum ama kardeşim.
Beni geçin müdürüm. Hiç uğraşamam araba maraba. Arkadaşlarla halledin.
Tamam.
Müdürüm sırayla gidiyorsak Hüsnü abi.
Of nasıl yakışır var ya.
Şöhretin üstüne de iyi gider ha başkomiserim.
Kızım bir dur. Başlayacağım şöhretinden ha.
Bak hala kızım diyorsun ama.
Ay tamam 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 demiyorum tamam. Tamam aldım geri. Seval abla. Oldu mu?
Nispeten.
Bir dakika. Seval haklı. Şu şöhretinden biraz da emniyet teşkilatı faydalansın. Oldu bu iş. Emniyetin yüzü olarak el konan araçlardan ilkini senin altına veriyorum. Sen de gözün gibi bak kardeşim. Kazasız belasız kullan, tamam mı?
Bana mı?
Evet.
Nasıl yani şimdi böyle hemen pat diye mi?
Hadi.
Başkomiserim, eğer istemiyorsan biz alır hakkını veririz yani.
Hadi.
Hoş! Önünden ye. Şş bana bakın. Neymiş ya bu? Alman mı bu?
Alman tabii abi. Yakışır sana.
Tam böyle bunalımlı, orta yaş, erkek. Böyle horoz ölür gözü çöplükte kalır arabası. Hiç sevmem. Ay, hiç benlik değil.
Seval, bir şey diyeceğim ya.
Buyurun.
Sevmedin mi?
Sevmedim ben.
Çok tatın.
Of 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 of. Abi geleyim mi? Ha?
Aslan diyoruz işte aslan. Şu arabanın sesine bak.
Ay ay. Nasıl ses be?
<laughs> Ortalık inliyor oğlum. İçim bir hoş oldu. Yürü git lan.
Geleyim mi abi?
Biz de